Peki şimdi neredeyiz? Herkesin böyle uykularımı kaçırtıyorsunuz. M K on iki, M K on iki, M K on iki. İşte size Derya M K on iki. Birazcık inceleyelim. Hadi hep beraber. Şimdi Derya M K on iki benim uzun zamandır beklediğim bir tüfek. Neden uzun zamandır beklediğim bir tüfek? Şimdi deryacılar, özellikle derya kullanıcıları. Ya buradaki ışık çok mu ters geliyor? Şimdi özellikle derya kullanıcıların bana karşı olan tepkisini bir ortadan kaldıralım. Bak. Grip, el kundağı benim hayalimdeki gibi olmuş. İncecik, ele aldığın zaman tamam, daha güzeli. Şu bence açılı dipçi, şu açılı el kundağı biliyorsunuz Derya'da standart pakette çıkıyor. Çantasında bu geliyor. Şu an gerek yok. Şurada değil. Şurada ileride namlu ucunda olacaksa. Çünkü şu arkada muhteşem bir tutma yeri. Yani namlu, e, el kundağının devamındaki tutma yeri muhteşem geliyor. Bir diğer şey ne? Abi ben solağım nasıl açacağız? Çıkartıyorsun. Takıyorsun. Al sana solaklar için oluyor. Çıkartıyorsun. Takıyorsun. Al sana sağ eliyle kullananlar için oluyor. Anladınız. Bunlar şu anda Derya M K on ikinin en büyük farklılıkları. Peki bir diğer hikaye ne? Benim işte buradaki iki model arasındaki Rail'ın, el kundağının mesafeleri. Benim için bu. Biz de biliyorsunuz aldım mı işte ya ben namlu görünmesin istiyorum. Namlu giydirme nasıldır, nasıl yaparız, ne ederiz? Derya bu işi abi kökünden halletmiş. Aldım. Daha hiçbir ekleme yapmama gerek yok. Katlanır gez. Geçtim onu. Çanta içerisinde açılı gez arpacık. Geçtim onu. Biliyorsunuz açılı grip, klasik namlu giydirme, bütün her şeyi içinde çıkıyor. Bir kere bunda da aynı şey var. İncecik dört tarafında fit and ray olan bir ürün var.
Bak burada ne var? Yıllardır kendimi yırttım ya. Şu dipçik kısmında işi taktik tüfekse bunu, şunu ekleyeceksin. Taktik tüfekse bunu ekleyeceksin. Çünkü ben burama asıyorum bu tüfeği. Bu tüfek buramda olması lazım. Bunu koydun, çok güzel. E peki çift slingle kullanacaksan hemen de onun da yeri hazır. Hem de ayarlanabilir. Buradan buraya taktın, buraya taktın, çift sling aldın, attın ensene, devam ettin. Hafiflik inanılmaz. Ağırlık dağılımı inanılmaz. Şu an şarjörlü tüfekler arasında ben alıyorum Derya M K on ikiyi tavana koyuyorum abi. Evet, şimdi Böke ile Sig Sauer'ın standındayız. Çok efsane ürünler var burada abi.
Ee, şimdi, şimdi Sig Sauer'la bir toplantıdan çıktık. Önümüzdeki iki üç ay içerisinde büyük bir ihtimalle Sig'le bazı programlarımız olacak diyeyim.
Ee, iyi.
Şimdiden ne olduğunu söylemek istemiyorum. Ee, Sig Sauer'ın e, Sig Sauer Akademisi'ni Akademisinin başında olan e, Adam Pinchot'la beraber konuştuk.
Ben söylerim sonra senin yerine.
Toplantı yaptık. Her şey olumlu. E, büyük bir ihtimalle e, iki üç aya kadar e, Sig Sauer Akademi olarak ders olaylarına girebiliriz. O kadar diyeyim.
Detaylar yakında.
Detaylar yakında, evet.
Ha. Bu arada şey, Sig, Sig kendi optik grubunu çıkarttı arkadaşlar bu fuarda. Herhalde daha önceden vardı ama bu fuarda artık top nokta yaptılar yani.
Vardı, vardı. Daha evvelden vardı ama bu kadar çekişmeli, ya bu kadar çekişmiyordu diğer optik firmalarıyla. Bu sene çok iddialı geldiler optik bakımından. Zaten ben e, Sig Sauer'ın V I P gününde, Range gününde zaten denemiştim birçoğunu.
Bayağı iyi.
E, hakikaten çok güzel optikleri var.
Evet arkadaşlar, şimdi Utaş U T S on beş ve X T R on iki ile SHOT Show'daki yerini almış. Zaten bu ürünleri hepiniz çok yakından tanıyorsunuz. Hiç eminim kuşkum yok. Burada tekrar size ürünleri anlatmayacağım. Yine bildiğimiz Türkiye'deki basic renkler, basic ürünler. Benim en çok merak ettiğim olay aslında şuydu. X T R on ikinin, Barelli'nin, yani namlu boyunun ne kadar fark ettiği Avrupa pazarında. Şunu gördüm, korkmayın. Hiç fark etmemiş. Ee, bizdeki namlu boyu neyse Amerika'daki namlu boyu da aynı. Dolayısıyla ben hep hayalimde şey vardı, işte gideceğim daha uzun bir el kundağı, daha e, kısa bir namlu boylarıyla karşılaşırım diye. Ama bununla karşılaşamadım ama çok daha güzel bir şeyle karşılaştım. Şu anda bu elimde tuttuğum tüfek nedir? Hadi aşağı yorum olarak yazın. Eminim hepiniz şunu yazdınız: X T R on iki. Evet doğru, X T R on iki ama üç yüz sekiz Winchester. Tüfeğin eni boyu, bütün her şeyi aynı. Tek, dediğim gibi tek farkı, eminim bunun atışı muazzam olur. üç yüz sekiz atıyor. Çok kaliteli. Daha güzel haberlerle de sizlerle beraber olacağız. Aç. Evet, şimdi ben de size nispet yapmaya geldim burada. Niye? <laughs> Çünkü efendi millet burada oyuncağı dışı yaparken biz gerçeğini elimize alıyorum. Aldım. Ulan beklediğimden hafif çıktı bu benim.
Bu Paratrooper versiyonu.
Attı mı bunlar? Attım. Attım mı? Nasıl bir duygu? Bir anlatsana, bunlar attın nasıl bir duygu ya? Anlatamadım. Ya fark ettiyseniz anlatamadım.
Yani ağzından böyle kelime çıkmaz yani bunu anlat, anlatmaya. Güzel.
Ama kaynak kaynakçası kimse beceremiyor. Klasik Türk mantığı, çamur attım şu an tüfeğe.
Bak şimdi bu, bak şimdi zaten bu şu anda gördüğünüz M, e, iki yüz kırk dokuz, S O iki yüz kırk dokuzun Paratrooper versiyonu. Bu versiyon genelde helikopterlere atlayanlarda, Paratrooper'larda.
He, herif hem helikopterden atlıyor hem de bunu mu taşıyor?
Tabii. Tabii. Bu o versiyonu. Onun için kısa buttstock var.
He, o dönüyor biliyorsun.
Biraz daha biraz daha hafif.
Ben bunu kullandım.
Evet.
Ben bundan kullandım. Hem de İstanbul'da.
Kullandın mı?
Evet.
Nerede?
Şeyde, oyunlarda, Airsoft oyunlarında.
Ha, Airsoft bu. <laughs>
Ne yapayım abi yani? Başı diyor. Bunu böyle birazcık geri çekiyorsun.
Tabii.
Bak geri çekiyorsun.
Çek biraz daha.
Çekemedim. İmleci. Heh, döndürüyorsun.
Ha, şimdi döndü. Tamam.
Bak sonra bunlar hep bilgi. Hop itiyorsun. Ne oldu? Katlanır dipçik.
Tamam, para, Paratrooper oldu şimdi.
Biliyoruz da konuşuyoruz. Aynen böyle. Hi.
Hello.
I do P R for F N. I was just checking in.
Yeah.
Um, YouTube channel. Is it okay?
Uh, technically no, but that's okay. How, how much have you already done? Let me give you my card.
They're from Istanbul, Turkey.
Oh, okay.
I live your rifle.
Kapat onu, kapat. Evet. Şimdi kameram böyle birden devasa bir şey oldu. Kendimi görmüyorum. Ama fuar devam ediyor. Hatta böyle elde tutması bile şu an at gibi zor oldu. At gibi. Fuar devam ediyor. Şimdi burada arkadaşlar eminim ki herkes yani benim burada olduğum gibi fuarı görmek istiyorsunuzdur. Ama bunu yapabilecek e, şey yok. Yani bunu yapamam. Yani burada gezdiğim her şeyi gösteremiyorum. Yani dünyanın en büyük silah fuarını kamerayla size yansıtmaya çalışmam çok zor. Anlayışınıza sığınıyorum. Dolayısıyla benim için ilginç olanın sizin için de ilginç olacağını düşünerek Böke'nin de yardımlarıyla, çünkü e, biz nasıl shotgun bilmem nelere hakimsek burada onlardan çok yok. Diğer YIVLI platformu, A R platformu, onlarla ilgili bütün kısımları da Böke'yle beraber bu Tactical World YouTube işini götürüyoruz abi.
Ne yapıyoruz?
See the mistake. Sometimes I can correct it, sometimes I can't. I'll try to aim before. This is eighty. Okay, I would have hit somewhere in that area. Okay, so that's point eight. Let's keep moving down. point six is where it starts getting very, very tough. Pay attention now. You wanna do all I was gonna go. <laughs> Did I really set it? Oh, maybe I'll push the button this time. So what I'm gonna try to do is draw in two seconds. Click the gun, drop the mag, put a new mag in to get the gun back up before two seconds has expired.
Those guys are really trying to beat each other, and we are. I'd rather beat them here than I would at the national.
Şimdi Rob Liedman konuşuyor arkadaşlar. Rob Liedman ee, dünyanın en hızlı atıcılarından bir tanesi.
And I don't know why that is. Competition, it comes out of it. But the drawing thing is what you've come here to see. I've set up a timer for one second.
Cümleye başlarken çok efsane bir şey söyledi tabii adam. Ben bu dünyanın en yaşlı, en kilolu ve en hızlı atıcısıyım.
So the time is that the holy grail. Now, it was the time was when I started shooting in the very late seventies, early eighties.
Bu işler sadece silah kullanma hikayesi. Kiloyla, boyla, bilmem neyle değil.
Either way, you should do like this.
Aynen Rob Liedman'ın da söylediği gibi çalışmakla olur. Anladın sen onu.
Yeah,